Evet. Bunu izledik. Şunu şuraya bir koyayım.
Mı ne vardı onda bir tane hatırlıyorum. Bebek yokuşundan mı ne bir yerde vurmuş.
Of, yok vurmadım ya, şey vurduk da frenim patladı Bebek yokuşunda. Ama o çok acayip bir olaydı.
Niye ölmediniz diye bir salak bir soru soramayacağım da bebek yokuşu dediğiniz bayağı yokuş. Nasıl, nereye patladınız yani?
Ama ciddi ya şimdi o arabanın orijinal parçaları tabii bulamamıştık o dönemde. Ford Transit minibüslerin fren sistemini koymuşlardı.
<laughs> Ya bu ne oğlum?
O uyuyordu yani. Onu uydurma olarak ama hidrolik.
Bayağı uyumuş.
Halbuki onlarda hidrolik falan yok. Eski arabalarda falan hidrolik çok sonradan çıkan. Öyle bir topladık ama kullandık da 3-5 gün yani oraya gitmeden eve. Önde arkadaşım oturuyor Mehmet. Arkada da bu abrakadabra derlerdi. Sihirbazlık yapardı bu sinemalarda.
Mage manısı ha. Sihirbaz.
Sihirbaz. Onun oğlu vardı Murat. O da yanımızda. Bir ben de geleyim dedi. Tamam dedik. İşte biz şeye gidiyoruz.
Bak bak ben de geleyim dediğinde ağzını oynatmış.
Annem de o zaman
Bak detaya bak.
onun oğlu vardı Murat.
Bak.
O da yanımızda. Bir ben de geleyim dedi. Tamam dedik.
<laughs> Çok iyi.
İşte biz şeye gidiyoruz. Annem de o zaman Yalova'da. Bak onun da bir hikayesi var. <laughs> Annem de o gece bizi rüyasında görüyor. Bak şimdi dinliyor, gülüyordur. Kızlar mızlar gidiyormuşuz bir yerlere.
<laughs> Tipik kadın rüyası ha.
<laughs> Ha ama
Hep bir kızlarla bir yere gidilir. <laughs>
ha biz de hakikaten kızlara gidiyorduk falan dermiş. <laughs> Neyse.
Kesin gidilmiş bu arada. Anne <laughs> hadi bakayım.
Ondan sonra annen sabah uyanıyor ulan rüyasında böyle görünce diyor ki inşallah diyor eğer öyle bir şey varsa ayağı kırılsın diyor. İşin enteresan tarafını anlatayım. Biz hakikaten o akşam <laughs> o Bebek yokuşundan inerken ayağımı şöyle bir frene attım. Hakikaten boşa gitti, tamam mı?
Ya oğlum siz çok süper adamlarsınız ya vallahi.
Ben dedim herhalde bunu pompalamak lazım. Çünkü o frenleri eskiden böyle pompalayıp pompalayıp tutardı.
He.
Lan tutmuyor. Bir de böyle bir viraj var orada. Bilirler Bebek yokuşunu bilenler.
Böyle.
O tam o virajın ortasında küçük bir röfüş gibi bir şey var. Tam karşısında da bir ev var yani. O sıralı da evler var böyle. Kocaman da bir şey var. Garaj kapısı gibi ama gözümü oraya kestirdim. Çünkü o virajı alırsam zaten ya devrileceğiz.
Takla atarsın.
Ben röfüşün sol tarafına kaçtım. Yani bana göre ters tarafa kaçtım ki duvarı kestirdim. Yani duvara vurayım diye.
Kapıya gireyim. Duvara vurayım diyeyim.
Tabii yani kapıya işte o karşıdaki kapı ama kestiremedim.
Ha.
Ben dedim ya Allah, çocuk dedim fren tutmuyor. Mehmet dedi ki abi ya İbo saçmalama vallahi tutmuyor dedim ya.
<laughs> Saçmalama ne lan ya? Şaka yapma iyi baba.
Hayır yani dalga geç, yani şaka yapıyorum zannetti falan. Şimdi o jipin üstü açık böyle de bir bar demir var böyle arkadan
Çok iyi ya.
Koruma demirleri artık.
koruma demiri. Murat da onu tutuyormuş yani. Hani ben öyle değil ki onu tutmuş yani. Kendini başka tutacak da bir yer yok tabii hani. Dedim ki karşı duvara vuracağım dedim. Dedim ki vuracağım. Ciddi mi mitli mi demeye kalmadı. Biz kapıya <laughs> geldik.
<laughs> Vuracağım lan ciddiyim. Vurduk.
Bak sana yemin ediyorum. Tabii oraya biz bir giydirdik.
<laughs> Mehmet kendini kurtardı. Ben de direksiyonu tutuyorum falan. Ayağımda tabii gaz pedalın oralarda. Hani ben de kendim tuttum ama Murat da bir boşta olduğu için. <laughs> Murat o demiri de bırakamamış. Bak yemin ediyorum o balfixçiler gibi. Böyle kalktı geldi kapının camın üstüne.
Öyle değil lan. Bu demir yerinden çıkmıyor. Sihirbaz olan demir sabitken üstünden dönüp arabanın üstüne düşüyor.
<laughs> Camın üstüne düştü. Tamam mı?
Yazık lan adama.
Ya ne yazık adamın dili tutuldu. 3 gün konuşmadı zaten.
Harbi mi?
Yemin ediyorum 3 gün konuşmadı Murat yani. Hani biz küstü zannettik bize meğersem
<laughs> Biz küstü zannettik.
bizim kapı duvarına vurduğumuz bir kadıncağız çıktı. Onun dedi geçmiş olsun, var mı bir şeyiniz dedi. Neyse dedi ki
Yürü amına koydum bombası.
araba pert oldu falan, ne yapacağız edeceğiz dedik. Kadın bize bir kart attı.
Ne kart attı?
<laughs> Bir çekicinin kartı attı.
Mutlu sonla biten masaj.
Size de bir çekici kartı verin. Nereden bu dedik. Buraya o kadar çok vuran var ki.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Bak yemin ediyorum.
Ben sıra sıra yok veriyor muyum o kartı?
Evet, o çekici oraya şeyi bırakmış, kart bırakmış, 6-7 tane 10 tane neyse, burayı kim vurursa abi yolla bunu diye.
Abla buraya vuranları yönlendir bana.
Bak sana yemin ediyorum. Neyse işte çok da vallahi değil, böyle bir yarım saat sonra falan çekici aldı bizi. Ondan sonra <laughs> biz çekiciye oturduk. Pardon.
Adam resmen anıyı animasyonlamış ya.
Tabii biz çekicinin önüne oturduk. Tabii Murat'a yer kalmadı. <laughs> Murat'ı gene jipin arkasında. Ya oranın, o arabanın öyle bir öyküsü var. Çok enteresandır.
Sattın mı sonra?
Bak işi de nereye bağlayacağım?
Ha.
Annem
Ha bak dur bakayım.
Ha kızımız diyordun.
bana beddua etti ya. Ertesi gün telefon açtım, ne yapıyorsunuz ediyorsunuz diye. Tuğçe ile beraber merdivenlerden inerken annen ayağa takılıyor ve ayağını kırıyor. Ve annen sonra itiraf etti tabii. Dedi ki böyle böyle ben de bir rüya gördüm. Beddua ettim, bak dedim günahımı almışsın dedim. İşte Allah da sana <laughs> aynen geri iade etmiş.
Bu arada babam hep söyler her şeyde. Beddua okumayın döner dolaşır.
Evet.
Sizi bulur.
Beddua okumayın.
Beddua hoş bir şey değildir diye hep.
Hakikaten beddua hoş hoş bir şey değil.
Annem de söyler bu arada. Annem de o günden sonra öğrenmiş yüksek ihtimal bedduanın kötü bir şey olduğunu.
<laughs>
Hep beni öyle aşıladılar yani o konuda.
Evet evet, doğru vallahi öyle.
Çok iyi ya. Ulan bir Babaraen'le yayın yapalım. Müthiş emek vermemiş mi yalnız ya? Böyle görüntülü izleyince bir başka oluyor. Oğlum yapsana benim. Birkaç anımı yapsana, birkaç anımı böyle. Çok eğlenceli olur ya. Yani tabii vaktim varsa, işim buysa yani. Babaraen Prestij serisi Elraenn ne ya? Tukan abi şu an yeni izliyorum. Sav değilim, seviliyorsun kral. <laughs> İnşallah yorumlara bakarsın, sik mi? Sik gibi kalmam ha.